Doğruların kesim noktası K'ya iki noktası olduğuna göre B noktasının koordinatı nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar x'imiz neymiş bizim? K'ymış. Y'miz de neymiş? ikiymiş. Yani buranın iki olduğunu biliyorum. Şuradan da bire bir olduğu için kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğunu gördük mü? Evet, o zaman burası kırk beş ise doksan kırk beş, bu da, burası da kırk beş geldi. O zaman burası iki birimse burada iki birim olacak. O zaman K noktamız neye eşit oldu arkadaşlar? üçe denk geldi. Şimdi buradan iki birim olduğunu biliyorum. Buranın da iki artı bir üç birim olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bura üç birim, burada üç birim. O zaman bir orta taban yakaladım mı? Evet. Paralel olduğu için burada buraya eşit. Orta tabandan iki ise şu B noktasını ne buldum arkadaşlar? bir buldum. B noktasının ordinatını soruyor. Zaten x'i sıfır, y'si de ne olur? bir olur. Orta tabandan gördük. A B C üçgeninin kenar orta noktalarını vermiş arkadaşlar. A B C üçgeninin çevresi nedir diye soruyor. Şu şekilde orta noktalarını vermiş bize. Evet arkadaşlar, orta tabandan buraya ben A dersem burası iki katı iki A olur mu? Olur. Buraya B dersem burası iki katı iki B olur mu? Buraya C dersem burası da iki katı olur. iki C olur arkadaşlar. Demek ki ben iki nokta arasındaki uzaklık yaparak A'yı bulup onu da iki ile çarparsam iki A, iki B, iki C'den toplam uzunluğu bulacağız. Çevresini bulacağız. Şimdi D noktasını bize vermiş arkadaşlar. D noktasını diyelim ki eksi üçe sıfır. E noktasını versin. O da artı üçe sıfır. F noktasını da versin. O da sıfıra eksi dört. İki nokta arasındaki uzaklık yapıyorum arkadaşlar. üç eksi eksi üçün karesi artı sıfırın karesi eşittir x kare. Veya A dedik. A kare diyelim. altının karesi A kare ise A'mız kaçmış arkadaşlar? altı birimmiş. Bura altı ise bura iki katı ne olacak? on iki. Burada iki nokta arasındaki uzaklık yapalım. üç eksi sıfırın karesi artı sıfır eksi dördün karesi. Buraya da C demiştik. C kare. Evet, üç dörtlü üçgenimiz vardı arkadaşlar. beş. O zaman C'mizi ne bulduk? beş bulduk. Burası beş ise C iki katı ne olur arkadaşlar? on olur. C iki C'den dolayı. Şu iki nokta arasındaki uzaklıktan da B'yi bulalım arkadaşlar. Burası da yine eksi üç eksi sıfırın karesi artı dört eksi sıfırın karesi eşittir B kare. Yani üçün karesi artı dördün karesi eşittir B kare. üç dört ne üçgenimiz vardı arkadaşlar? beş. O zaman B'yi de beş buldum. iki kere beş ne yaptı? on. Çevreyi sormuş arkadaşlar. Toplayalım. on, yirmi, otuz iki. Toplam otuz iki yapar.
Koordinat düzleminde arkadaşlar birebir birebir vermiş. O zaman hemen aklımıza ne gelecek? G ağırlık merkezi gelecek arkadaşlar. Bu nokta neymiş? G ağırlık merkeziymiş. Bize A'nın x'ini sıfır vermiş, y'sini dört birim vermiş. Yani burası dört ise G ağırlık merkezinden dolayı O D ne olacak arkadaşlar? iki olacak. Evet, bize B ve C noktalarının demiş ordinatları toplamı nedir? B ve C'nin ordinatlarının toplamı nedir? Evet arkadaşlar, buranın zaten x'ine x dersek y'si sıfırmış. B'nin y'si sıfır. C'nin y'sine bakmak için de x'imiz herhangi bir x değeri olsun. Y'mize de ne diyelim arkadaşlar? Y değeri diyelim. O zaman y ile sıfırı toplayıp ikiye bölersem bana eksi iki koordinat olarak sorduğu için D noktasını orta tabanda bulduk arkadaşlar. O zaman y'yi ne buluruz? Eksi dört buluruz. Bize B ve C noktalarının ordinatını sorduğu için B'ninki zaten sıfır, Y'yi de eksi dört bulduk. Toplamını soruyordu. O zaman ne yapar? Eksi dört yapar. İki nokta arasındaki uzaklık formülü vardı arkadaşlar. Bunu bir yapalım. Eksi sekiz A ile C arasındaki uzaklığı bize otuz kilometre olarak vermiş. otuz kilometre. Şimdi A C arasındaki uzaklığı iki nokta arasındaki uzaklıktan bulalım arkadaşlar. Eksi sekiz eksi birin karesi artı eksi üç eksi dokuzun karesi eşittir x kare diyelim. Evet, burada dokuzun karesi on ikinin karesi. dokuz on iki ne özel üçgenimiz vardı arkadaşlar? on beş üçgenimiz vardı. O zaman x'imiz ne olacak? on beş olacak. Demek ki otuz kilometre ölçekte diyelim ki on beş santimetreye denk geliyormuş arkadaşlar. Evet, burada A ile B arasındaki uzaklığı bulalım arkadaşlar şimdi. on üç eksi birin karesi artı dört eksi dokuzun karesi eşittir. Buraya da y diyelim. Y kare olsun. Evet, on ikinin karesi artı beşin karesi eşittir y kare. beş on iki ne özel üçgenimiz vardı arkadaşlar? on üç. Demek ki buranın uzunluğunu biz ne bulduk? on üç bulduk. on üç santimetre. Burayı da on beş santimetre bulmuştuk. Evet arkadaşlar, on beş santimetreye on beş santimetreye otuz kilometreye denk geliyorsa on üç santimetre kaç kilometreye denk gelir diyoruz. Orandan on beşe otuz iki katı, on üçe iki katı ne olacak arkadaşlar? yirmi altı kilometre olacak. Evet arkadaşlar, yine bire bir vermiş, bire bir vermiş. B O ile de O C'yi eşit vermiş. O zaman burada yine ben G ağırlık merkezi yakalayabilir miyim? Yakalayabilirim. Demek ki şu noktaya E B C üçgeni için ağırlık merkeziymiş arkadaşlar.
Evet, buradan x noktasını eksi iki, y noktasını ne vermiş arkadaşlar? altı. Yani şuraya iki birim dersem buranın altı birim olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Burada bir kelebek benzerliği yakalayabilir miyiz? Yakalayabiliriz. Eşit böldüğü için arkadaşlar altı birim. O zaman nasıl paylaşır? Buraya iki birim kalır. Buraya da bir orta taban yaptığım zaman burası da ne olacak arkadaşlar? iki birim olacak. Tamamı altı olduğu için arkadaşlar tamamı x'imiz iki, y'miz altı olduğu için kelebek benzerliğinden buraya ikiye dersem buraya ne diyeceğim? dört diyeceğim. Hani bir birime iki birim. Bir birime iki düşerse iki birime ne düşer arkadaşlar? dört birim düşer. Buranın tamamı altı olduğu için bire iki. Yani ben buraya k dediğim zaman arkadaşlar buranın tamamı ne olacakmış? iki k olacakmış. iki k. Yani üç k neye eşitmiş? altıya. Buradan k'yı ne bulurum? iki bulurum. Şu iki K dediğimiz E O kısmına arkadaşlar iki K dedik. O zaman iki kere iki ne düşüyor? dört düşüyor. Bize burada F noktasının ordinatını sormuş arkadaşlar. Burada G ağırlık merkezi dediğimiz için X'e iki x olarak paylaşır mıydı? Evet. O zaman üç x'i bize ne vermiş? dört vermiş. Bize bir x'i soruyor. X'imiz ne olur arkadaşlar? dört bölü üç olur. F noktasının ordinatı. A B C D karesinin bir köşegeni A C olsun demiş arkadaşlar. Bir köşesini verdi bize. Burası A C olsun diyor. Kare olduğu için A A, A C uzunluğu da A kök iki mi olurdu? Evet. Şimdi A noktasını vermiş bize. yediye dört. C noktasını da vermiş. ikiye eksi bir. İki nokta arasındaki uzaklık yapalım. yedi eksi ikinin karesi artı dört eksi eksi birin karesi eşittir A kök ikinin karesine eşit arkadaşlar. yedi eksi iki beşin karesi artı yine beşin karesi eşittir A kök ikinin karesi. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş yirmi beş elli eşittir iki A kare. Sadeleştirirsem A kareyi ne bulduk arkadaşlar? yirmi beş. Bize de karenin alanı soruyordu. A kareyi soruyormuş. Cevabımızı yirmi beş bulduk.